Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Crysis oynuyoruz. Crysis biri. Şimdi izleyelim, bunları bitsin, oyuna geçeyim ben. Şimdi konuşmayacağım.
Lingshan Adaları, Filipin Denizi, on dört Ağustos iki bin yirmi. Şok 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 şok. Raptor ekibi videoyla havalandılar. Evet. Kapat söyle. Siktir git. Hadi ana koyayım. Haklısın. Haklısın Psycho. Sus lan. Anladın mı gizli? Bok deriz. Ha, hayatta anlamı. Sen bunu nasıl bileyim? Ne zaman aldın lan? Geri zekalı. Sen alıyorsun bize aldın diyorsun ya. Bana ne? Anlaşıldı. Tamam. Maskeleri takın lan. Oğlan sistemi. Tamam, işaretle konuşacağım tipini sikeyim seni. Atla bak, artiste bak nasıl da yürüyor. Kaşar, bırak bu kaşar lan. Sus yarım. Atlıyorum hemen. Anneni sikeyim. Çok eğlenceli lan, çok eğlenceli bu. Robot abi tekrar yapalım. Yo. Gel iddiaya girelim. Anlaşıldı. Tamam. Siktir lan.
Yemin et. Amına koyayım ya. Öf. Geliyor çatıya hep bana vuruyor bunlar ya.
Ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor.
Gösterge ekranını var ya senin.
Ama şiş bölgesine
Yeminle kaçırdın mı? Sahile doğru yola çıkıyorum, tamam.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Yok.
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ne bok yerseniz yiyin.
Birimimle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver. Aztek. Tamam. Siktir.
Ne oldu lan?
Sahile vardım. Buraya çok sert çarptı. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı.
Oğlum sen şaka mısın? Ben de biliyorum. Öf ya bu Prophet vallahi geri zekalı ya.
Tekrar deniyorum.
Dene dene. Enerji kritik seviyede.
Yine devrede görünüyor.
Tamam tamam kes. Kes uzatma.
Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Tamam sus.
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Ha baktım tamam. Beyler kısaca bir uyarı yapayım. Ben bu oyunu şu an hileli oynuyorum. Fakat bunlarda hiçbir hile yoktur. Bir tek hız modunda hile vardır. Hızlı moduna geçince çok hızlı koşuyor, göstereyim. Mesela. Hui! Gördüğünüz gibi çok hızlı. İzleyin. O yüzden anladınız, sadece hız modu hiledir. Bir de sınırsız mermim var. Sınırsız envanter ne var. Onun dışında başka hiçbir hilem yok. Evet. Bir taş attım pencereye ya da ne uyutacağım ben bunları alayını dalar geçerim ya.
Takılı olduğundan
Eminim eminim hadi. Hadi. Oyun bu arada biraz kasabilir arada bir. Bilgisayarım sistemi kötü ondandır. Umarım eğlenceli gideriz. Evet tamam lan anladık, kes. Maksimum gizlilik. Kaşarın oğlu seni. Seni kaşarın oğlu seni. Siktir ya. Oğlum sen niye beni görebiliyorsun? Ne oldu, öldün. Gerizekalı. Maksimum gizlilik. Crysis ikide maksimum gizlilik diyor. Bunda ne pelerin diyor. Göt beyinliler. Prophet iki tane kaşar var burada. Ha bir kaşarın tohumu, iki kaşarın tohumu. Vay be nasıl atlıyor şerefsizler. Bunlardan iyi iş çıkar ha. Annenizi sikeyim. Evet. Maksimum gizlilik. Ananla mı olacak polones kafalı senin pezevenk git patates kafa. Allah'ın çekik gözlü piçi. Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Öğrensen olacaksın yani. Niye uzatıyorsun? Burada ölmeme imkan yok.
Kıs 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 kıs. Oğlum oh lan, herif resmen pozisyona yatmış ya. Çaktırma pampa, ölmedim ben. <laughs> Bir de şuna sinir oluyorum. Mermi alırken bile silah eline alıyor, çok saçma. Mermi alırken silah alacak aslında, şarjörünü çıkartacak, o kadar. Başka bir şey yapmasına gerek yok. Herif kıçına saklıyor zaten tüm silahları, orası kesin. G T A'daki gibi aynı. Götünden bozuka çıkartan insan.
Ben Aztek. Duyuyor musun? Duyuyorum. Durum raporu ver.
Vermiyorum.
Sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha?
Ne çarptı lan?
Ağaçlara takıldım.
Bana ne?
Tamam Aztek. Dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
İyi bok yiyin. Hep de yardıma ben gideyim. Bizi öldürseler yardıma gelen yok amına koyayım.
Ahmet, bu tarafa.
Lan sus Jester. Sus. Bak bir de çıkmışlar nereye artistlik yapıyor.
Gidip Aztek'i alalım.
Siktir git al amına koyayım, bana ne? Hep hep Nomad. Hep Nomad amına koyayım. Başka adam yok sanki grupta.
Seni dinliyorum Aztek. Koreliler. Dört kişilik devriye.
Oha, dört kişi mi?
Ettiler mi? Olumsuz. Ama yakındalar. Bekle. Burada bir şey.
O ses ne lan? Ne oluyor lan orada? Hey Tulen!
Madre Santissima!
O yaratık ne öyle?
Aztek, cevap versene.
Aaaa!
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum.
Şeytanın amına koyayım.
Prophet, yardım et!
Etmeyecek! Ben geldim. İt daha yardım et diyor. O paraşüt takılmış lan oraya. Ulan cesetleri kes. Karga burunlu gerizekalı. Herif dayı dayı yatmış amına koyayım.
Burada ne halt etmişler?
Bok etmişler. Duymadım. Sen duydun mu? Bak gitme oraya. İçimde kötü bir şey seziyorum. Gitme oraya. Gitme bak, suratın da açık varla suratına bir şey fışkırıverir orada. Bak gitme.
Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Benim de gitmiyor. Gitme işte geri zekalı. Gel buraya. Ya açma o dalları ya. Açma o dalları. Sakın. Sakın geçme oradan. Geri zekalı. Yapma bak. Bak bir şey var orada bak. Yukarı bakmak istemiyorum. Bak yukarı. Ça ananı sikeyim senin, o ne lan öyle amına kodumunu sikeyim senin. Göt. Kolu bacağı kopmuş ipnenin.
Jester cevap ver.
Ne boka yarıyorsun sen?
Durumu nedir?
Ölmüş ölmüş.
Lanet olsun.
Orada ne haltlar dönüyor?
Ananla mı dönüyor geri zekalı? Getirttin bizi buraya, bok yediğini sanıyorsun sen de.
Sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı?
Yalnız olmadığımı ben de biliyorum.
Koreliler mi?
Ananla mı?
Olumsuz. Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz.
Hepsi paramparça.
Bu herifler başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala, gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Emrini sikeyim senin. Gitti kanki.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Ha, ne yapacağız onu?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağız. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çekil.
Babanın malı mı lan o herif? Ananın amından mı çıktı o? Piç. Elin çocuğunu buharlaştırıyor ipne.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamadım.
Ben de alışamıyorum kanka ya.
Adios.
Ha, siktir oradan. Şş, o Scar'ı ben alacağım ha. Söyleyeyim baştan.
Kessler, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok edin.
Mermi, mermi olmuyor sonra. Ha, ben aldım.
Nomad, iniş bölgesine git.
<laughs>
Anlaşıldı patron.
Ha, hep hep ben hep ben hep ben iş yapıyorum zaten. Maksimum zıplayış.
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna gir.
Siktir, ileride hareket gördüm. Pelerini açtım panka. Sence buna buradan headshot verebilir miyim?
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Vallahi hep burada sessiz olmaya çalışıyorum ama ölüyorum ya.
O neydi?
Ananla mı? Nereden duydun o sesi sen?
Enerji kritik seviye.
Öl gari. Ananlamını sikeyim. Ölmedi or. Sensin lan hayvan oğlu it. Onu sokayım gördü. Oha lan kaç tane var lan? Böyle öldürürler. Oğlum bak. otuz tane mermi boşaltıyorum. Normalde ölmeniz lazım sizin. Vallahi sinirimi bozmayın benim. Scar'ı alacaktım zaten. Yanlış silah almışım. Bu arada arkadaşlar sesim biraz robot gibi gelebilir. Onu da söyleyeyim, unutmuşum.
Nomad, karargahla bağlantımız kesildi.
Bazen oluyor.
Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü.
Oyunun sesi size fazla gelmeyebilir. Onu da söyleyeyim.
Koreliler size yakın bir yerde bir G P S bozucu kullanıyor. Bulun ve yok edin.
Tamam patron.
Anlaşıldı Prophet. Hallederim.
Bak ya. Hep ben halledeceğim zaten. Ben olmazsam siz bir hiçsiniz amına koyayım. Nomad onu yap. Nomad bunu yap. Nomad gel annemi sik. Çok oldu biliyorsunuz siz.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık.
Kore devriyesini gördüm.
Ön yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Emri verme pezevenk. Öyle yapacağım zaten. Bir tane burada var.
Geniş bir verici alanı görüyorum.
Bir tane burada var.
Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Burada da bir sürü var. Şimdi sinyal bozucu bu. Evet. Pekala. Hadi annelerini ağlatalım. Pelerin kullanımda. Hadi bakalım. Maksimum ipnelik. Ohulen erkek.
Oğlum, ulan ben de bana sıktınız sandım.
Destek çağırıyorlar. Size doğru gelen düşman birimleri var.
Kim beni gördü de destek çağırıyor göt. Gören varsa erkek gibi söylesin lan. Çıksın lan karşıma gören varsa. Siktir ananı sikeyim. Az daha görüyordu köpek. Tabanca iş görür. Böyle gebertirler. Pelerin kullanımda. Pekala, oraya kadar nasıl dayanabileceğim acaba? Şuna headshot vermem lazım. Ah siktir. Oy ulan erkekler. Annenizi var ya. Geber. Kaşarın tohumları. Boom. Yeah. Motherfucker. Boz gari boz. Elini değmeden nasıl bozuyorsun onu?
Sistem yeniden çalışıyor.
Yemin et çalışıyor mu? Lan bir gidin ya öf. O bok, bok gibi insanlarsınız siz ya. Allah'ın tipsizleri.
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir kule kontrol noktası var.
Tamam. Tamam tamam.
İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Öp şimdi. Nomad geri dön. Orospu çocuğu. Beyler ne kadar süre olmuş ona bakıp geliyorum. Tamam. Evet, beş altı dakika daha kayıt yapacağız. Devam ediyoruz. Piç bir tane daha geliyormuş. Bu video çok küfürlü oldu. Diğer bölümde küfürleri azaltacağımdan emin olabilirsiniz. Maksimum dürbün. Kaşar. Gitti ya. Aha. Kaşar grubu. Şimdi iki tane burada var. Bir tane burada arabayı kullanan bir tane piç var. Yan koltukta biri oturuyor. İlerideki düşman grubu tespit edersek ileride mutlaka düşman var. Tam şu bölgede. Evet. Zırh modunda da sinsi sinsi gidebilirim, onu biliyorum. Gidemezmişim. Ananı sikeyim seni.
Nomad, siper al. Giysin hasar görüyor.
Sus lan, ben de biliyorum hasar gördüğünü. Göt. Öldüm mü? Allah'a şükür. Seni de geberteceğim ben. Oh tamam. Neyle gideceksin şimdi? Yarra at kafası.
Dünyanın en küfürlü Crysis oyunu olacak bu. Kaşar! Onun amcı ya. Bu kaşarlar beni nasıl... Aha şunu uyutayım daha iyi. Anam burger kafa. Vurdu mu bunu? Hey Tulen! Cüneyt Arkın'ın çocuğuyum lan ben. Siz kimsiniz bana kafa vuruyorsunuz? Yankiler. Kankiler. Kaşarın oğulları. Call of Duty oynar gibi gebertirim sizi. Ulan. Öl gari öl, Allah'ın belası. Ulan. Hep Crysis başlarken gösterdiği oyun fragmanındaki gibi oynamak istemişimdir. Hiçbir zamanda olmamıştır. Lastiklerini sikeyim senin pezevenk. Pekala. Ee, maksimum ipnelik. Evet. Götün yiyorsa gel. Şimdi o kadar lastikleri patlattım. Aa, kaşar uyanmış. Uyandığın varsa öleceğin de var. Aa, şuradaki de uyumuş ya. Aman siktir et. Aracı hala çalışıyorken kullanacaksın. Aslında böyle kullanayım da biraz gerçekçi olsun videom. Grafikleri çünkü en düşükte benim. Sistemim yetmiyor söyledim. Ekran kartım bok gibi. Ulan. Asker yapıyorsunuz, araba kullanmayı öğretmiyorsunuz oyunun başında ya. Kontrol noktasına erişirdi, Allah kahretmesin. Aman benim arabam mı aman.
Beni dinleyin. Yardım çağrısının bu sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik.
Dinliyorum.
Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Biliyorum pusuda olduğunu.
Anlaşıldı Fırat.
Tamam. Burası boş olamaz. Hiç sanmıyorum boş olan. Onu sikeyim. Oh! Kaşarın tohumları. Şu anasını ne can varmış heriflerde de. Ben Nomad. Oh! elli sağlığım kaldı. Ya Yankee. Kaşar. Pompalı tüfek mi o? Değilmiş. Pompalı tüfek var mı? Tabanca. Niye pompalı tüfek yok ki? Yankee.
Hasiktir ya. Öf. Oğlum arabalarınız bok gibi. Söylemeden edemeyeceğim ama. Ulan ey ulan. Aa, kontrol noktasında erişildi.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum.
Ananı sikeyim. Ölüyordum.
Dikkatli ilerle.
Ölüyordum lan.
Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklar.
Ulan ben ölüyorum diyorum, bu daha destek kuvvet diyor ya. Evet, hepsini kafadan vurdum. Oh ulan o ne öyle penis gibi. Lan bir bile pompalı tüfek yok emi. Bu vadi temiz olamaz ya. Bak temiz olmadığını biliyordum. Şimdi gidelim. Hadi. Evet. Videoya burada son vereyim mi vermeyeyim mi düşünüyorum şu an. Ya tekrar bir süreye bakayım, ona göre devam edeyim. Bir dakikaya yakın bir süre daha devam edeyim diye düşünüyorum. on dokuz dakika mı ne olmuş? on dokuz yirmi dakika olmuş pardon. Evet. Herif karşında orospu çocuğu. Anan geberecek it, sen kimi tehdit ediyorsun? Bombanı sikeyim senin. O bombayı hava tutabilsem var ya alayınızı yerim lan sizin ben. Siz kimsiniz lan bana kafa tutuyorsunuz göt. Giysiyi bana boşuna vermedi orospu çocuğu.
Sana doğru gelen takviye Kore kuvvetleri görüyor.
Tamam tamam. Ananı var ya senin orospu çocuğu. Nerede bir şey var? Oh ulan erkekler. Kaşarların çoğu. Kaşarların çoğu ne? Lan yanlış yaptım ya. Bu Allah'ın Kürdü. Avat ne lan? Pezevenk. Evet. Şşt, lan. Kore arabasıymış. Sikeyim Korelileri. Şuralarda bir yerlerde bomba olması lazımdı galiba. Ama hadi bu kadar acıdım size artık, öldürmeyeyim hadi. Vardır daha belki adam ama öldü öldürmeyeyim. Maksimumuz. Hız dedim böyle olur.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum. Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Tamam, koordinatları aldım.
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan.
Evet beyler, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım zevkli geçmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Nomad. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs.